Herkese merhabalar, ben diyetisyen Eda Arslantaş. Bu videoda sizinle lipödemli kişiler için Reformer Pilates, mat Pilates, barre egzersizi ve yoga uygun mu bunlardan konuşacağız. Öncelikle lipödem egzersizleriyle ilgili zaten çok detaylı bir video yapmıştım. Onu yine aşağıya bırakırım ama kısaca özetleyecek olursak lipödemde bizim istemediğimiz e, hareketler, nabzı çok yükselten egzersizler, hoplama zıplama içeren egzersizler, daha HIIT egzersizler istemiyoruz. Onun dışında squat, lunge, ağırlık, dumbbell kullanımı bunları istemiyoruz lipödemli kişiler için. E, kişiler için. Zaten bunu yapan lipödemliler varsa yine bizimle paylaşabilir ki birçok danışanımın geçmiş öyküsünde ben bunu çok görüyorum. E, normalde bir kilo vermek için, sıkılaşmak için, kalça bacak çalışmak için ve selülit için ağırlık kullanımı, squat, lunge bunlar müthiş egzersizler. Ancak bunu bir lipödemli yaptığı zaman incelmek yerine tam tersi daha vücut çalışan kişiler gibi bacakları şişer. Semptomları azalmaz. Yine yattığınızda bacaklarınız ağrır, morarmalarınız olur, şişmeleriniz olur ve görüntü gitgide şişer. Siz aslında spora gidersiniz kilo vermek için. Yani bir lipödemlinin her zaman için önceliği bugüne kadar biraz daha yeni yeni lipödemle tanışıyoruz hastalık olarak ama genel anlamda kilo vermek için e, bu yola girilir ve e, düzenli sporlar yapılır. Ancak lipödemli kişilerde bu bir tık daha ters çalışır. O yüzden bunları içeren egzersizler istemiyoruz. Bunlara göre tek tek şimdi hepsini değerlendirelim. Gelelim Reformer Pilates'e. Reformer Pilates normalde lipödemi olmayan kişiler için müthiş. Çünkü vücudun gerçekten bütün kaburgalarını sıkıp bırakan ve e, postür sağlığını çok güzel destekleyen bir egzersiz. Burada e, genel hatlarıyla baktığımızda Reformer e, lipödem için uygun değil. Ancak şöyle yapılabilir. E, bence Reformer lipödemli olsun olmasın çok fazla grupla yapılabilecek bir ders değil. Çünkü orası çok hassas ve en ufak bir hatada ciddi rahatsızlıklar olabilir. E, lipödemliyseniz ve eğer ki reformer yapmak istiyorsanız hocanızla biraz daha özel çalışabilirsiniz ve hocanızın da burada e, lipödem biliyor olması çok önemli. İster istemez lip, e, reformer kendi temelinde bir ağırlıkla sizi çalıştıran egzersiz olduğu için burada bir tık derecesi düşürülebilir. E, ve çok fazla squat, lunge bunları içeren ve bunların yerine geçen egzersizler eklenmeden reformer'la destek sağlanabilir ama her zaman için bu tarz egzersizlerin yanında ben Leslie yapmanızı öneririm. Gelelim pilates, mat pilates. Mat pilates yani hepimizin bildiği normal matın üzerine kendi vücudumuzla yaptığımız egzersiz e, lipödem için çok uygun. Çünkü burada biraz daha artık hareketleri seçebiliyoruz. Eğer burada da birisiyle çalışıyorsanız ya da bir video izliyorsanız bunlar içerisinde e, squat ve lunge içeren egzersizler kullanmayın. Bir de ayak bileklerine ağırlık takılan e, pilates versiyonları var. Onları yine tercih etmeyin. Yani videoda öyle yapıyor olabilir ama siz ağırlık kullanmadan yapın. Özellikle e, pilates egzersizleri içerisinde bacak daireleri, e, yapan egzersizleri mutlaka bulundurun. Bu çünkü sizin bacak sağlığınız için, ödem için, rahatlamak için çok çok etkili. Bu anlamda e, bireysel yapıyorsanız, video takip ediyorsanız squat, lunge içeren egzersizleri istemiyoruz, ağırlık kullanmıyoruz. Bir hocayla çalışıyorsanız da lipödeminiz olduğundan bahsedin. E, artık yavaş yavaş spor eğitmenleri de zaten lipödemle tanışıyor. Çünkü bu çok yeni bir hastalık olduğu için e, henüz işte daha teşhisi, tedavisi bile çok çok netleşmemişken egzersiz sektörüne çok fazla girmedi. Hani o açıdan hocanızın lipödem bilmiyor oluşu da e, çok kötü bir şey değil bence. Yavaş yavaş orası da oturacak ama siz söyleyebilirsiniz. Squat, lunge ve ağırlık kullanmadan kendi vücut ağırlığınızla e, çok rahat pilates egzersizleri yapabilirsiniz. Bar egzersizleri kolay gibi görünen ancak başladığınızda sizi mahveden bir egzersiz türü. Bar egzersizleri lipödem için uygun. Yine burada da e, barla ilgili ağırlık kullanılan versiyonları var. Bar egzersizlerinde her zaman için çok minimal ağırlıklar, yani bir kilo maksimum iki kilo civarında ağırlıklar kullanılır ama biz lipödemde onları da kullanmayalım. Bu arada bilmeyenler için bar egzersizi bale ve pilatesin ve hatta bir tık yoganın da birleşmiş hali ama böyle çok bale yapar gibi süzülmüyoruz <laughs> bunun içerisinde. E, o yüzden bu güzel bir egzersiz. Bar egzersizlerin içerisinde çok hafif derecede squatlar görürsünüz. Özellikle bacakları bu şekilde normal balerin e, topukları birleştirip balerin ayakları gibi yapıp çok hafif squat'a eğildiğiniz yerler var. Bu lipödem için çok sorun değil. Ancak tam anlamıyla sumo squat yapılan versiyonları var. Bunları yine bar egzersizlerinde de kullanmıyoruz. Videolardan takip ediyorsanız bunları çıkarabilirsiniz. Egzersizlerde ağırlıkla yapılan her şeyi siz normal boş yapabilirsiniz ki ilk kez başlıyorsanız zaten bar egzersizlerinde her zaman için ağırlıksız başlayın. Çünkü o tek başına zaten e, gayet yeterli. Ne demek istediğimi denerseniz anlayacaksınız. Eğer bir hocayla yapıyorsanız da ağırlık kullanmayacağınızı, derin squat yapmayacağınızı, o bale, ben gösteririm, eklerim resimlerde buraya. Bu şekildeki squatlar sorun değil. Ancak onun dışında sumo squat olursa bunu yapmamanız gerektiğini söyleyebilirsiniz. Gelelim yogaya. Yoga e, bence <laughs> her şeyin şifası gibi bir egzersiz. E, çok fazla egzersiz de demek aslında doğru değil gibi bir şifa çeşidi. E, yoga lipödem için uygun. Her zaman olduğu gibi yine yoga, zaten yogada ağırlık kullanımı yok. E, onunla ilgili bir ekleme yapmamıza gerek yok. Ancak bazen böyle e, bazı pozlarda yine lunge şeklinde durduğumuz egzersizler var. Onları yapmadan diğer yoga egzersizleriyle çok rahat devam edebilirsiniz. Hatta yogayı ben özellikle lipödemli kişilerde bazen sabah kalktığınızda çok kısa beş on dakika bile olabilir yapmanızı öneriyorum. Çünkü lipödem tek başına zaten kişilerde stresi çok artıran bir hastalık. Her zaman için lipödemli bir kişinin tedavisinde işte doktor, Diyetisyen, egzersiz uzmanı ve psikologla birlikte gitmek en temiz yöntemi. Çünkü sizden bağımsız aslında karşılaştığınız olaylara karşı onu karşılamanız, stres yükünüz aslında lipödem kaynaklı çok daha yoğun. Ancak yoga ile birlikte burada da çok rahat bir gelişme kat edebilirsiniz ki strese bağlı zaten inflamasyon arttıkça inflamasyon da lipödemin en iyi dostudur. O yüzden orayı olabildiği kadar uzaklaştırmak istiyoruz. Yoga bu anlamda bize güzel yardımcı. Umarım bunların hepsi sizin için yardımcı olmuştur. Az çok böyle istemediğimiz şeyleri zaten e, vurgulamaya çalıştım. Bunları çıkararak tüm egzersizleri aşağı yukarı kendimize uyarlayabiliriz. Bir de şey çok önemli. Diyelim ki vücudun alt kısmında lipödeminiz var ancak kollar temiz, orada herhangi bir problem yok. Kas kütlesi artırmak da lipödemli kişilerde çok önemli. Şimdi aşağı vücut için biz ağırlık kullanmıyoruz ama siz üst vücut için ağırlıklarla omuz, kol çalışarak, karın çalışarak kas kütlenizi artırabilirsiniz. Hatta üst vücudu güçlendirmek lipödemli kişilerde çok daha önemli. Çünkü bu kişilerin genelde kalça bacak geniş, omuzlar daha dar olduğu için dengeli bir vücut sağlamak için sadece kalça bacağı yoğunlaşmak değil, üst vücudu çalıştırmak, güçlendirmek önemli. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Olabildiği kadar dönüş yapmaya çalışıyorum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.